L M S portalına öğretim elemanı olarak giriş yapmak için kullanıcı adı olarak İnternet Erişim Portalı yani Kapdev'de kullanmış olduğunuz kullanıcı adınız ve şifre olarak da yine Kapdev için oluşturmuş olduğunuz şifreyi kullanabilirsiniz. Henüz bir şifre oluşturmadıysanız eğer p b s nokta inönü nokta edu nokta t r adresine giriş yaparak burada Personel e-net hesap yönetimi altında yer alan Parola sıfırla butonuna tıklayıp gelen ekranda Google ile bağlan butonuna tıklayıp kurumsal e-mailinizle giriş yaptığınızda burada bir şifre belirleyebilirsiniz. Şifrenizi oluşturduktan sonra artık L M S portalına giriş yapabilirsiniz. Kullanıcı adı kısmına kullanıcı adımızı ve şifre alanına da belirlemiş olduğumuz şifreyi yazdıktan sonra giriş yap butonuna tıklıyoruz. Gerekli bilgileri girdikten sonra başarılı bir şekilde Moodle ana sayfasına giriş yaptık.